Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle test oynuyoruz. Bir tane bir şey testi, zekanı test et. Ben biraz oynadım ama yani videom silindi, o yüzden buradan devam edeceğim. İşte. Şimdi bak, burada bu sıraya tıkla. Hmm. bir kırk dokuz seksen beş yedi. Hmm, dur. bir
Hayır, tutar mısın?
kırk dokuz seksen. Ya yanlış yaptım, yanlış yaptım. Bu, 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 bu. Geç.
Kaya ne?
Saklı sayı nedir? Bu ne lan? Dur.
Do beş.
B, dur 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 dur. on kalıyor. Bu çok saçma bir şey.
He, sıralama bu. Ben beş. On beş.
He, elli. elli elli.
Yanlış ya.
Nasıl Allah aşkına sen ne işin?
Otuz beş.
Hadi bakayım.
Aa, sen de bildin.
Lan hadi haydi.
Sen de bildin.
Bildim ki.
Demedim.
Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır?
Yirmi dokuz. Tamam.
Kaç ay mı?
Yazdım.
Kaç mı? Bir yirmi sekiz yek. Bu ne lan?
Bir yaz, bir yaz, bir, bir yaz.
Kaç ayda? Ne olur oğlum?
Bu, dokuz, dokuz. Dokuz.
Abi bu ne ya? Sinirleneceğim ama.
Dokuz. Dokuz. Dokuz ya. Ya.
Dur dur.
Yedi yaz, yedi.
Bir de şey deneyelim. Ya, aynen yedi yedi. Oğlum çapra
Beş, beş. Beş.
on dört bir yazak. Abi nasıl bir şey bu?
Hadi bunu bir bu.
Arkadaşlar biz bir video izleyek gerek ya. Arkadaşlar geldik bak.
Yedi.
İpucu ediyoruz. otuz beş yirmi otuz bir
Yirmi sekiz. Yirmi, yirmi sekiz bu da.
otuz bir yirmi sekiz diyor.
Buna bir tane.
E nasıl yapacağız şunu?
Yirmi sekiz yaz şimdi.
yirmi sekiz otuz bir yazalım.
Ha şimdi yirmi sekiz yaz. Sadece, sadece yirmi sekiz yaz.
Anlamadım. Anlayanlar var mı acaba?
Sadece yirmi sekiz yaz bir.
Denedim olmadı ki.
Of.
Çıldıracağım.
Biz bir, bir ileri gidek ya, bu olmaz böyle.
elli üç yaz. Bir elli üç yaz. Belki olur. elli üç yaz.
Yine geri zekalı gibi harcadım.
elli üç yaz. elli iki yaz. elli bir yaz.
Olmaz, sıkıntı bu ya.
Bütün sayı.
Aa! Hepsinde en az yirmi sekiz gün var. Yaş. Sin. Neyse. Neyse ki öğretmek yok. Yani böyle oyunlar çok kork. Lütfen çocuğu kurtar.
Ne oldu?
Yanlışlıkla kürekle bir yere kazırdım. Hazır gibi yetiştin. Ne sandın lan? Kara koyun nerede? Kara koyun. Kara koyun.
Evet, siyah uçtu.
Anladın mı?
Bana bak. Kara koyun.
Birini siyah boyamalı dene.
Nasıl boyayacağız?
Nasıl siyah boyayayım? Neyse bu. İşte zor dediğimiz bu işte ama. O kadar zor yani.
Ben ama
Aha'daki son harf nedir?
tabii ki de A A A A.
Nasıl? Ne olmuş be?
Bence Q. Q Q.
Denedik be.
Q yapmadı. Yalancı.
Ha şu şu.
U. Bir tane bir, bir tane A olmalıydı. E E. E dene.
Ya ne alaka?
Abi değil ki A.
Umarım Z'yi denem. Sana ne lan? Allah Allah. Kedi paran
Bir
Onu bul.
Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bak şimdi o da, o da temiz yazıyor mu o da?
Kuş varmış şurada.
Ne?
Har o iki şarjım var.
Bir
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Şarjım bitmeden hemen bir maçı daha atalım.
hızlı olarak
Çok hızlı almamız lazım. Kadını kurtarmalısın. Nasıl?
uçarsak. Ben mi geçiyorsun böyle?
İş.
Tokat atsın. <laughs>
Donk.
Ha.
Aynen. Tamam arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Like ve abone atmayı unutmayın. Hadi sizi seviyoruz.